Bu mutluluğumuz bozulacak diye çok korkuyorum.
Artık korkacak bir şey yok sevdiğim. Seni kimsenin incitmesine izin vermem.
Nefret ettiğini göre göre ben nasıl yaşayacağım oğlum?
Sıla?
Çok geçmiş olsun Cihan Bey. Bu aile nasıl bir günah işlemiş olabilir ki? Bela başınızın hiç eksik olmuyor. Anlayamadım.
Geçmişte bir tedavi süreciniz olmuş sanırım.
Kahraman Hançer. Hadi şimdi de çık işin içinden de görelim.
Bu sefer beni korkutmana izin vermeyeceğim Beyza.
Gelin yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.